Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yeni bir bölümle devam ediyoruz kitabımızı okumaya. Bugünkü münevverimiz diyelim Ordinarius Profesör Ziyaeddin Fahri Fındıkoğlu. Ordinarius Profesör Ziyaeddin Fahri Fındıkoğlu son devir içtimaiyatçı, iktisatçı ve fikir adamlarımızdan olan Ziyaeddin Fahri Fındıkoğlu Erzurum'a bağlı Tortum'un Çamlıyamaç köyünde doğdu. Babası Halil Fahri Bey, annesi Fatma Zehra Hanım'dır. İlk tahsilini Erzincan ve Hakkari'de yaptı. Orta mektebi Malatya ve Kayseri'de tamamladı. bin dokuz yüz on sekizde İstanbul Gelenbevi Lisesi'ni, bin dokuz yüz yirmi ikide Posta Telgraf Mektebi Alisini bitirdi. Aynı yıl Darülfünun Edebiyat Fakültesine girdi. Bir yandan felsefe tahsilini yaparken bir yandan da Posta Telefon Telgraf P T T idaresinde çalıştı. Mezun olduktan sonra Erzurum, Sivas ve Ankara liselerinde felsefe, sosyoloji ve edebiyat muallimliği yaptı. bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz yirmi dokuz. Burada duralım, ezan bitsin, ondan sonra devam ederiz. Azallah, şefaat ya Resulullah. bin dokuz yüz otuzda açılan bir imtihana kazanarak doktora yapmak üzere Fransa'ya gönderilen Fındıkoğlu, Strasbourg Üniversitesi'nin felsefe bölümünde ikinci lisan tahsilini tamamladı. Bu arada Ziya Gökalp'le ilgili doktora çalışmasını ilerletti. bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye'ye dönerek İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde felsefe ve ahlak doçenti olarak vazifeye başladı. Aynı sene yaklaşık kırk yıl yayın hayatında kalan İş, daha sonra İş ve Düşünce mecmuasını kurdu. Tekrar Strasbourg'a giderek Ziya Gökalp Sa Vie et sa Sociologie Paris bin dokuz yüz otuz beş başlıklı doktora tezini tamamladı ve ardından Edebiyat Fakültesindeki vazifesine döndü bin dokuz yüz otuz altı. Edebiyat Fakültesinden ayrılıp aynı üniversitenin İktisat Fakültesine geçen ve bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz kırk dokuz yılları arasında bu fakültenin dekanlığı deruhde eyleyen Fındıkoğlu, bin dokuz yüz kırk ikide sosyoloji profesörü, bin dokuz yüz elli sekizde de ordinarius profesör oldu. Ayrıca İktisat ve İçtimaiyat Enstitüsü ile Gazetecilik Enstitüsü müdürlüklerinde de bulundu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında emekliye ayrılıncaya kadar İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde kürsü başkanlığını sürdürdü. on altı Kasım bin dokuz yüz yetmiş dörtte İstanbul'da vefat etti. Marksist felsefeye yönelttiği ciddi tenkitler, öz Türkçecilik ve Kurumcular aleyhine yazdığı yazılar, köy enstitülerine karşı açtığı mücadele ve benzeri faaliyetleriyle aktüel meselelerle de yakından ilgilenmiş, bu meselelerde milli bakış açısının oluşması ve genişlemesine katkıda bulunmuştur. Kadıoğlu Ahmet ve Ahmet Halil Müstear isimlerini kullanan Fındıkoğlu'nun kitap, makale, araştırma, tebliğ ve broşür şeklinde üç binin üzerinde eseri vardır. Kitaplarından bazıları şunlardır. Erzurum Şairleri bin dokuz yüz yirmi yedi, Bediyat bin dokuz yüz yirmi yedi, Bayburtlu Zihni bin dokuz yüz yirmi sekiz, Zorlara Dağlar Dayanmaz bin dokuz yüz otuz dört, Ziya Gökalp, Saviye et Sa Sosyoloji bin dokuz yüz otuz beş, İbn Haldun'un Hukuka Ait Fikirleri ve Tesiri bin dokuz yüz otuz dokuz, İbn Haldun Hilmi Ziya Ülken'le birlikte bin dokuz yüz kırk, İçtimaiyata Giriş bin dokuz yüz kırk dört, Hukuk Sosyolojisi bin dokuz yüz kırk dört, Ahlak Tarihi iki cilt bin dokuz yüz kırk beş kırk altı, İçtimaiyat Sosyal İlimlerde Metodoloji Nazariyeleri bin dokuz yüz kırk yedi, Sosyal Doktrinler Sosyolojisi bin dokuz yüz kırk yedi, Ziya Gökalp hakkında yazdıklarım ve söylediklerim bin dokuz yüz elli beş, Hukuk Sosyolojisi bin dokuz yüz elli sekiz, İktisat Sosyolojisi açısından Sosyalizm bin dokuz yüz altmış beş, İçtimaiyat Dersleri bin dokuz yüz yetmiş bir. Dil davamızda dönüm noktası doksan dört. Türk Dili için dördüncü Türk Kültürünü Araştırma Enstitüsü Yayınları on yirmi dokuz Ankara bin dokuz yüz altmış yedi sayfa yirmi üçten naklen Haber Mecmuası yirmi dört sıfır yedi bin dokuz yüz altmış altı. Dil davamızda dönüm noktası. Bu senenin ilk ayları şu meşhur ve mahud dil davasında bir dönüm noktası olabilir mi? Şimdi bir kısım münevverler bu suali soruyorlar. Edebiyat Fakültesi ile Türkiye Muallimler Birliği ve bu iki müesseseyi harekete sevk eden Milli Türk Talebe Birliği bu yeni kımıldanışı ciddi bir kültür hareketi haline getiriyorlar. Ayrıca gazeteler biraz bu davranışı takviye etmekte. Bu yazıda biz daha ziyade alakalılara düşünme malzemesi vereceğiz. Önce bin dokuz yüz altmış altının neden bir dönüm noktası olduğuna işaret edelim. Dil işi ilgili ilim adamlarına göre bin dokuz yüz otuza kadar tabi seyrini takip ederken birdenbire değişme, radikal bir dil devletçiliği bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz otuz altı. Bundan sonra iki sene kadar bir duraklama bin dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz otuz sekiz. Buna güneş devri deniyor ve sayın bir önemli teorisine bağlanıyor. Sonra bir radikalizm daha bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz kırk sekiz devri derken bir kongre bu kongrede son verir gibi derken bir kongre bu kongrede son verir gibi sonra parti devri ve acayip bir duraklama bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış, nihayet bin dokuz yüz altmış altmış altı arasındaki safha, bu safhada icraat merkezi Türk Dil Kurumu geride kalıyor. Zira solla ilgili yeni bir radikalizm, işte işaret ettiğim yeni dalga, buna karşı sadece birkaç belirtiyi ele alacağız. üç. Söyleyiş. bir. Muallimler Birliği dergisinde bir edebiyat öğretmeni Rasim Erhan diyor ki, Türk dili tevdi edilen bir dil heyeti elinde zamanla gaye ve maksattan ayrılarak gittikçe ciddiyetini kaybeden laubali bir tasarrufun baskısı altında sosyal bünyemizden koparılmakta, milli kültür hazinemizden uzaklaştırılmakta, çeşitli akis ve neticeleriyle manevi hayatımızı sarsarak bir hedefe doğru gitmektedir. Topluluklar arasında birlik yaratacak en kuvvetli bağın dil olduğu fikri kenara atılarak bir yönü ile ırkçılık hareketine benzeyen bu özleştirme gayreti tahripkar sonuçları ile aşırı ideolojinin davası haline gelmiş bulunmaktadır. Türk milletinin milli tarih ve milli kültür hayatına ait bütün kıymetlerini tezyif edici davranışlarla yapılan bu tahripkar hareketler ile aynı zamanda aile ile evlatları, gelmiş geçmiş ve yaşayan bütün nesilleri devlet ile halkı birbirinden ayırarak, birbirini anlamaz hale getirerek kökünden koparmış manen parçalanmasına çalışan milli varlığımıza başka gaye ve hedefler aşılamak istenmektedir. Bu realite karşısında millet denilen mukaddes kitlenin ferdi varlığında gittikçe genişleyen tepkiler kolektif vicdanın müşterek idaresi olarak bütün ilim adamlarımızın, dilsever aydınlarımızın, Türk dilinin samimi temsilcilerinin, hatta bu gidişin ıstırabını duyan devlet adamlarımızın yerinde müdahaleleriyle bu hareketin yönü, sınırı çizilmeli, yaşayan dile yapılan bu laubali keyfi tasarrufa bir son verilmelidir. Yıllardan beri bu davanın mücadelesini yapan fikir cephesi, ilim otoriteleri, dil ve edebiyat hocaları, bütün dilsever ana dilin güzel İstanbul Türkçesinin nereye doğru gittiğini araştırarak bu işe bir yol bularak milli ıstıraba son vermelidirler. Artık söz ilim, ilim adamlarımızın gerçek dil severlerindir. Tutulması lazım gelen yol davanın bir ilericilik gericilik çekişmesi halinde istismar edilen politikacılar önünden alınarak milli dil ve kültürü ve onlara yaratılan manevi birliğin kurtarma hareketi milli uyanışın müjdecisi, milli vicdanın zaferi olacaktır. iki. Tıp Fakültesinin genç profesörlerinden Profesör Doktor Ayhan Songar, bin dokuz yüz kırk sekizdeki hareketin kahramanlarından Ordinarius Profesör Doktor Kazancıgil'i takip ediyor. Profesör diyor ki, dil canlı bir varlık ama nasıl bir insanın boyu uzasın diye bacaklarını kesip yerine takma bacak takamazsak, dilde de hele tamamen ehliyetsiz ve bilgisiz bir takım kişilerin eliyle her gün yeni operasyona kalkarsak elimizden sadece güzel Türkçemiz değil fakat benliğimiz, milli şuurumuz, her şeyimiz gider. Nedendir anlaşılmaz. Mesela hekim ve cerrah olmayan bir kimsenin kalkıp ekmek bıçağı ile apandist ameliyatı yapmasını kanunlarımız yasaklar da zararı sadece bir ferde değil fakat gelecek nesillerle beraber bütün bir millete olan bu çeşitli davranışların ulu orta kelime uydurma gayretlerini men edecek bir hüküm yoktur. Fakat muhakkak ki milli şuur, millet olma hassasiyeti gibi değil, Beatles modası gibi, Şeyk modası gibi gelip geçecektir. Temennimiz bu arada mümkün olduğu kadar az zarar görmek, benliğimizden az şey feda etmektir. üç. Seçme bir fıkracımız diyor ki, inatçılığı ve kaprisi bırakarak gazetede, şiirde, romanda, radyoda halka seslenen güzel Türkçeyi bulmaya mecburuz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.